İyi akşamlar sevgili saray severler. Bugün burada Avrupa'nın başkenti Almanya'da, Güney Afrika'dayız. Güney Afrika'nın en güzel şehri Berlin'deyiz. Berlin Olimpiyat Stadı'nın en güzel köşesinde, eski açığın hemen altında gazeteciler için ayrılmış küçük, şirin mi şirin bir kayıt odasındayız. Ben İlker Tahsin. Türkiye-Almanya maçını size buradan anlatacağım. Dün gece çok ilginç bir olay yaşandı. Alman milli takımın forveti Podolski'nin kaldığı otelde ayı saldırısı yaşandı. Mesut Özil ve Podolski beraber ayının kollarını bacaklarını tuttular ve Miroslav Klose ayının gelişine frikik kullandı. Top kafasına gelince bayılan ayı ormana bırakıldı ve böylece stresli bir gece uykusuz sona ermiş oldu. Alman milli takımı FIFA'ya başvurup ayıya dava açtılar ve maçın iptalini istediler ama milli takımımız araya girdi ve maçın eşit şartlarda oynanması için gece boyunca uyumamayı teklif ettiler. Kabul gören bu teklifin ardından şimdi uykusuz iki takım maç öncesi son hazırlıklarını tamamladılar. Tuncay, Emre, Klose ve Mesut Özil şu anda orta yuvarlağın içinde uyuyorlar. Klose hafif horluyor, takımlar sahaya çıktı. Hakem birazdan bu çeyrek final maçını başlatacak. Artık her şey hazır. Birazdan bu büyük heyecanda tekrar birlikte olacağız. Ben İlker Tahsin. Şimdilik size sayonara baby'ler diyorum. Az sonra tekrar gelen zinyo. Tekrar iyi akşamlar sevgili saray severler. Güney Afrika'nın ulusal çalgısı tam tamlar stat boyunca çalınıyor. Ganalısı, Tunuslusu, Nijeryalısı, Almanı herkes rengarenk kıyafetleriyle tribünleri süslemiş. Hakem Markus Berg Federasyonu'ndan Markus Berg. Yardımcıları yok. Maç öncesi FIFA'yı aradı. Ben tek yöneteceğim, boş ver masraf etmeyin falan dedi. İşte o Markus Berg dudaklarını şöyle bir ıslattı. Düdüğünü çaldı ve maç başladı. Eyvah! Eyvah eyvah Eyşan. Eyvah. Çocuklar yapmayın. Nasıl uykusunu aldıysa Mesut Özil santradan hemen sonra topun gelişine yeni yeni çıkan bıyıklarının kaval kemiğine yakın noktasıyla öyle bir vurdu ki Volkan bir anda çaresiz kaldı. 1-0. Almanlar önde ama olsun çocuklar. Daha 90 dakika var. Tekrar santra oluyor. Şimdi topla buluşan Sercan! Gol! Bursalı Sercan gol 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 gol! Bu ne hız! Daha Almanlar kendi attıkları gole sevinirken Sercan mükemmel bir gol atıyor. Kulak çeperinin göğüs kafesine birleştiği yerde sürdüğü topu ceza sahasına girmeden kaleye yolladı ve gol oldu 1-1.
Oldu. Daha dakika 78. O nasıl bir gol? Almanlar şaşkın. Şoku atlatamıyorlar.
Mikrofonlarımız Paraguay o Elbi İndir Stadyumunda.
Karate Kid futbol turnuvasında Darıca Gençler Birliği kurada İngiltere'yi çekince İngiliz basını ayaklanmıştı. Çünkü Darıca Gençler Birliği'nin forveti Ethem 6 ay öğrenci değişimiyle İngiltere'de kalmış ve oranın futbolunu çok iyi öğrenmişti. FIFA yapılan itirazları geçersiz saydı ve bu maçın oynanmasına karar verdi. İşte şimdi İngiltere'nin ne kadar haklı olduğunu görüyoruz. Darıca Gençler Birliği 5, İngiltere 0, goller dakika 10, 11, 12, 15, 21 Ethem.
Mikrofonlarımız tekrar Almanya-Türkiye maçı için Güney Afrika'da.
Gol, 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 gol! Tribünlerde sinsi gibi maçı izleyen Alanzinho bir anda sahaya daldı. Serkan Balcı'nın ayağından topu aldı. Direkt kaleye doğru yardırdı ve göz kapağının açık kısmıyla müthiş bir gol attı. Ve Almanya karşısında 2-1 öne geçtik. Ve bitirdi. Ve bitirdi İtalyan hakem. 2-1 oldu. Yarı finaldeyiz, bitti bu iş. Almanya çöktü. Tekrar Doğu ve Batı Almanya diye ikiye ayrılmaları gündeme geldi. Helal olsun çocuklar. Ben İlker Tahsin. Bir başka sefer akşamında daha görüşmek üzere. Hepinize senkent.